Öncelikle zina kavramını açıklamak gerekirse, evli erkeğin eşi dışında bir kadınla cinsel ilişkiye girmesi veya evli kadının eşi dışında bir erkekle cinsel ilişkiye girmesi durumunu ifade eder. Cinsel ilişki dışındaki temaslar medeni kanun çerçevesinde zina olarak kabul edilmez. Zina, kanunumuzda sayılan özel boşanma sebeplerinden birisi olduğundan kanunun öngördüğü şartlar gerçekleşmiş olmalıdır. Zina nedeniyle boşanma kararı verilebilmesinin şartları. Zina fiilini öğrenen eşin, öğrendikten sonra altı ay içerisinde bu nedene dayanarak dava açması gerekmektedir. Herhalde fiilin işlendiği tarihten itibaren beş yıl içerisinde dava açılmalıdır. Yukarıda bahsedilen şartların gerçekleşmiş olması halinde özel boşanma sebeplerinden zina nedeniyle boşanmaya karar verilebilecektir. Ancak zina durumu bilinmesine rağmen altı aylık ve beş yıllık zamanaşımları şartlarından herhangi birisi sağlanmazsa, boşanmak isteyen eş zina nedeniyle boşanma talep edemeyecek ancak zina fiilini genel boşanma sebebi olarak öne sürebilecektir.